Hocam, Mısır Çarşısı'ndan çıkamadık. Bugün hangi bölümünü anlatacaksınız?
Ee, Mısır Çarşısı'nın içerisindeyiz. Evet, hala içerisinde dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi aslında Haseki e, kapısının biz iç kısmındayız. Arkamda görmüş olduğunuz e, çifte vav var. Biz bunlara aynalı yazı diyoruz. Yani eğer e, tam ortasından ayırdığınız zaman, birbirinize kapattığınız zaman aynı geliyorsa bu aynalı yazıdır hat sanatında. Arkamda görmüş olduğunuz vavlara çok fazla anlam yükleyenler var. Bunlar için yılan sembolize edenler var. Başka bir şeyleri sembolize edenler var ama ben bunlara çok ihtimal vermiyorum. Bana göre buradaki tarih bu değil. Buradaki tarihin en önemli özelliği arkamda Mısır Çarşısı'nın Haseki girişinde iki katlı olarak inşa edilmesi ve bu iki katının, yani ana girişinin e, ikinci katında bir mahkeme binasının inşa edilmesidir. Çünkü mahkeme binası önemli. Burada esnaflar ticaret yapıyor. Yerli ve yabancı olarak özellikle deniz yoluyla e, ulaşım sağlanıyor ve deniz yoluyla yerli ve yabancı insanlara bir şeyler satılıyor, bir şeyler alınıyor. İşte tüm bu ticaretin ortasında tabii ki tartışmalar, anlaşmazlıklar, herhangi bir sıkıntılar çıkabilir. İşte bu sıkıntılar çıktığında hemen kadıya başvurmamak, devleti böyle küçük şeylerle meşgul etmemek için çarşı içerisinde bir mahkeme binası inşa ediliyor. Şimdi biz iç kısmındayız, dış kısmına gidelim ve bu mahkeme binasının şöyle dış görüntüsüne bir bakalım ve vakti zamanında mahkeme binasına nasıl ulaşılıyordu, yandan merdivenleri var mıydı ve mahkeme binası aslında o dönemlerde ne tür hizmetler veriyordu, onu biraz konuşalım. Şöyle biraz yürüyelim, biz mahkeme binasının dış görünüşüne doğru gideceğiz. Mısır Çarşısı'nın içerisinden dışarı çıktık ve Haseki girişindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz Mısır Çarşısı'nın Haseki giriş kapısı ve bu Haseki giriş kapısında içeride size bahsetmiş olduğum e, mahkeme binasını görebiliyorsunuz. Bugün restoran olarak kullanılsa da vakti zamanında bin altı yüz altmış dört yılında bu çarşı buraya inşa edildiğinde esnafın birbirleriyle anlaşmayı rahat sağlayabilmesi ve çıkan anlaşmazlıkların kolayca çözülebilmesi için burada bir mahkeme oluşturulmuş. Aslında Mısır Çarşısı Mahkemesi bu. Yani dışarıdaki esnaf yahut Üsküdar'daki veya başka bir bölgedeki esnaf ya da herhangi bir suç işleyen kişi buraya gelip yargılanamaz. Burada sadece Mısır Çarşısı esnafının ve Mısır Çarşısı esnafıyla alışveriş yapan insanların aralarındaki anlaşmazlık giderilsin diye bir mahkeme binası kuruluyor ve padişah tarafından bu mahkeme binasına en kıdemli insanlardan, din adamlarından, kadınlardan birisi atanıyor ve burada bu anlaşmazlıkların giderilmesi için bir mahkeme yapılıyor ve mahkeme neticesinde de e, olaylar büyümeden, kadıya gitmeden anlaşmalar bu mahkeme binasına sağlanıyor. Sağlanamayanlar ise kadıya başvurularak artık kadıya devrediliyor. Şimdi mahkeme binasının bugün tabii ki biz Çok fazlasıyla onarım gördüğü, bazı zamanlarda yangın geçirdiği, yıkıldığı yahut bazı e, nasıl söyleyelim hain insanlar tarafından bazı parçaları kendinden söküp alındığı için ilk orijinal yapısından bazı bölümleri kalsa da şu anda görmüş olduğunuz e, giriş kapısı, Haseki giriş kapısından bazı bölümleri koparılmıştır. Yani şu an eksiktir. Mesela mahkeme binası dedik. Mahkeme binasına bugün baktığımız zaman içeriden merdivenlerle birlikte çıkabiliyorsunuz ama mahkeme binasına şöyle sağlı sollu iki merdivenle birlikte çıkılıyordu vakti zamanında. Hatta bu iki merdivenle çıkılması suretiyle mahkemeyi görecek olan kişi içeriden çıkar, mahkemesi yapılacak olan kişiler de dışarıdan mahkeme binasına çıkardı. Ancak bugün bunları göremiyoruz. Vakti zamanında eski resimlere baktığınız zaman e, burada su sarnıçları görebiliyoruz veya şadırvanlar görebiliyoruz. O merdivenleri eski resimlerde görebiliyoruz. Ancak şu anda ne yazık ki o eski resimleri göremiyoruz. Gördüğümüz, belki de anladığımız en güzel şey şu. E, işler büyümeden, başka insanlara taşınmadan yahut kadıya başvurulmadan anlaşmazlıklar buradaki esnaf büyükleri tarafından giderilir ve insanlar kardeşçe ticaretlerine devam edebilirdi. Vakti zamanında işler bu şekilde çözülüyordu. Keşke şimdi de olsa, değil mi? Mahkemeler veya devlet idareleri beyhude işlerle meşgul edilmese ve e, çok kısa olaylar, çok basit görülebilecek bazı olaylar böyle yerlerde görülebilse. Bir başka sefere yine Osmanlı'nın güzel bir nasihatiyle, belki de güzel bir emanetiyle buluşmak, görüşmek ümidiyle. Kalın sağlıcakla.